Kaan Bey çıkarın şu maskeyi.
Çıkartırmayın. Ne yapıyorsunuz? Git git.
Lan çık çık böyle.
Lan.
Abi.
Lan bu ne?
Allah'ım bu ne? Aa!
Çok kötü çok kötü çok kötü.
Lan ya bu ne? Bu tip ne Allah aşkına? Bu tip ne? Ne? Biri bana açıklasın bu ne?
Anlamadım ki ya.
Yapacak bir
Lan abiş, abiş kalk.
Ne oluyor, ne oluyor?
Abiş kafan yok.
Nasıl kafam yok?
Bayağı kafan yok.
Bakayım. Allah lan bu ne?
Abiş kafasız kaldın.
Lan oğlum bu ne? Tövbe tövbe ne oluyor? E ben nasıl görüyorum sizi?
Ne bileyim abiş, gözlerin, kafan.
Lan. Lan.
Böyle daha yakışıklı oldun.
Ya Efe sen ne saçmalıyorsun?
Abiş ne yapacağız biz şimdi? Senin kafanı nasıl geri getireceğiz?
Lan ayna nerede? Aynayı kim kırdı? Yok.
Abiş zaten göremezsin ki kendini, kafan yok. <laughs>
E sen nasıl görüyorsun o zaman? Allah Allah. Vallahi billah. Bu ne ya?
Doğru, o da doğru, o da doğru.
Bu ne ya?
O biraz tuhaf, o biraz tuhaf, o biraz tuhaf da bir şey diyeceğim ya, bugün şey adamlar gelmeyecek mi Kaan abişi konuşmaya? Adamlar Kaan abişin kafasını görürlerse korkarlar.
Ya bugün belediye toplantısı vardı. Abiş ne yapacağız? Kafasız kaldın.
İyi de bu nasıl oldu yani? Neden böyle oldu?
Zaten yarım akıllıydın, şimdi sıfır akıllı kaldın.
Bak Efe senin var ya bak eşşoğlu eşek.
Kaan abiş al bakalım şunları. Al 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 bunları, al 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 bunlarla artık geleceksin, tamam mı?
İyi de kafam yok. Ben bunları nereye takacağım?
Abi şey takabiliyorsun, takabiliyorsun.
Tak tak tak, o sıkışıyor, o sıkışıyor. Kafanın oraya sıkışıyor sen.
Dur bakayım şunu bir takayım. Aha.
Ama aa, dışından abi gözlerinden arkası gözüküyor.
Ama bu biraz kötü.
Bence bu olmaz. Mickey Mouse'u tak bakayım, Mickey Mouse'da gözüküyor mu?
Tamam Mickey Mouse bir deneyeyim bakayım.
Mickey Mouse'da gözükmüyor.
Heh, şey deriz, Kaan abişin saçı bozulmuş. Şey, o yüzden.
Hayır, bence diyelim ki çok çizgi film izliyor, biraz bebekleşti, eski haline. <laughs>
Ya <laughs> ne saçmalıyorsunuz? Bence şey diyelim. Hasta oldum, bu maskeyi taktım yani. Neden bu maske derlerse boş verin.
Tamam tamam öyle yapalım. O zaman belediye toplantısına
Yani aklıma başka bir şey gelmedi.
benim de gelmedi.
Sıkıntı bir işlem.
Arkadaşlar.
İnşallah ifşa olmayız.
Evet. Abi şimdi artık yani bir Mickey Mouse oldu değil mi abiş?
Evet Mickey Mouse'uz artık. Mickey Mouse.
Haydi bin abiş.
Haydi bakalım biliyorsun.
Haydi gidelim. Haydi hayırlı olsun kafasız kansayla.
Ya bu kafasız kanser bak dalga geçme vallahi Efe.
Kafasızsın ama.
Bir gün senin de başına gelir görürsün.
Efe abişin de kafası koptu. Onun da yoktu. Gittik dua ettik, düzeldi.
O zaman bunların benim başıma gelme sebebi yoksa Efe mi?
Hayır değil. Ben niye olayım abiş, Allah Allah.
Selamun aleyküm.
Oo.
<laughs> Lan Kaan, Miki gel bakalım buraya. Miki.
Ya başkanım ne diyorsunuz Allah Allah el insaf ya.
Ne el insaf kardeşim, sen toplantıya niye böyle şeylerle geliyorsun? Garip garip şeyler. Çocuk musun sen çocuğum?
Ya başkanım hasta olmuşum ben o yüzden maske taktım yani.
Hasta mı oldun? Ne hastası oldun?
Yani eğer size de bulaşmasını istiyorsanız çıkartabilirim, sorun yok benim için.
Yok yok. Aa, bulaşmasın bana, çıkartma çıkartma.
İşte böyle tamam. Neyse biz böyle de konuşabiliriz zaten.
Evet böyle konuşabiliriz. Yapacak bir şey yok Miki. <laughs>
Ya sabır, ya sabır.
Başkanım abişim Mickey Mouse çok izlemiş dün gece. Uyurken böyle sütünü böyle içerken, o yüzden Mickey Mouse.
Gerçekten mi? <laughs>
Allah billahi yeter artık. Ben burayı terk edeceğim şimdi. Dalga geçip durmayın ya.
Abiş ama yapacak bir şey yok. Çok komik gözüküyorsun ya arkadaşlar, şu abimin...
Efe bir şey diyeceğim.
Heh, efendim.
Senin başına geldiğinde sen ne yaptın?
Ben de Mickey Mouse taktım.
Evet. O zaman niye benden dalga geçiyorsun? Benim halimi anlaman lazım.
Ama artık benim başımda değil ki. Senin başında.
Selamünaleyküm. Kaan Bey nerede?
Buradayım, buradayım.
Kaan Bey bu nasıl bir maske ya? Ya çıkın da gözünüzü göreyim. İş konuşmaya geldik ya buraya.
Hasta olmuşum da. <coughs> Size bulaşmasın diye.
Hadi oturalım Kaan Bey, iş konuşalım.
Heh, evet.
Yani şimdi o arsanın fiyatı sizin için hala aynı fiyat mı? Yoksa biz o arsanın fiyatını daha da düşük bir miktara almak istiyoruz.
Zaten size düşük fiyattan veriyoruz yani.
Ya belediye başkanım, ya Kaan Bey'e söyleyeyim, bu ne? Taktığı şey ne? Hiç ciddiye almıyorum ben bunu.
Ya yapacak bir şey yok. Kaan da böyle bir yani çocuk. Biraz Mickey Mouse izlemiş gece sütünü içerken. Bu yüzden böyle takılmak istemiş.
Öyle olmaz. Kaan Bey çıkarın şu maskeyi.
Çıkarttırmayın. Ne yapıyorsunuz? Git git.
Lan çık çık böyle.
Abi!
Lan bu ne? Bu ne? İptal, iptal, iptal.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Bu ne, niye ben kafasızım? Tövbe tövbe.
<laughs> Abi ne yapacağız senin kafasız kafa?
Ya gülme gülme, komik değil, gülme. Büyücüye gidelim, belki o çözer ya.
Ya büyücü de bilmiyordur ki abi. Büyücü nereden?
Sen nasıl çözdürdün?
Ben kendiliğinden çözüldü vallahi, bilmiyorum ki.
Benim de kendimde çözdür o zaman. Sonraki gün geçer belki.
Oo, kafasız Kaan, hoş gelmişsin.
Bak herkes bana böyle diyor. Şimdi yalan olmadığı için bir şey de diyemiyorum ama vallahi bak kızıyorum demeyin.
Kaan şimdi sen beyinsiz mi oldun? <laughs>
Büyücü senin dükkanını kapattırıyorum, tamam mı? Bugünden sonra.
Hayır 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 hayır.
Ne oldu?
Ama
Allah'ım ya dalga geçme, benim de duygularım var ya.
İleride şimdi Kaan beyinsiz olmamış mı?
Ya vallahi olmuş da bir şey. Efe abi adamın biri bağıra bağıra şehirden kaçtı. Yani sosyal medyaya yaydı Kaan Style'ın kafası yok diye.
Ya işte şey neydi onun adı?
Al işte.
Abişimin kafasındaki maskeyi çıkarttı da.
<laughs> Bir şey diyeceğim büyücü, hadi bak Kaan abi kafası geri gelsin, böyle olmaz.
Yok, benim elimde yapacak bir şeyim yok. Bu kadar.
Nasıl?
Benim elimden gelen bu kadar.
Kendinden düzelir diye ümit ediyorum o zaman. Efe'nin öyle düzelmiş.
Yani ben de öyle ümit ediyorum abiş ama böyle de çok komik duruyorsun biliyor musun?
Vallahi.
Yani böyle düşünsene kafan yok, böyle yürüyorsun ama kafan yok aslında yani.
Ya Allah'ım bak ya. Bak ya.
Abiş ne yapacağız ya? Seni böyle insanlar görünce korkuyor.
Ne yapayım, maske takmıştım, maskemi çıkardı eşşoğlu eşek. Deadpool giydim.
Abiş Deadpool'da da ama gözün gözüküyor ki bak kafan olmadı.
Şey derim böyle, maskenin özelliği o derim.
Allah Allah öyle mi dersin? Ya ben bu arabayı böyle mi koydum?
Öyle derim.
Ben bu arabayı böyle mi aldım ya? Allah Allah.
Motor da almışsınız.
Abi her şeyi aldık biz yaparız da yani bu İlayda beceriksiz.
Oy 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 oy.
Motor iyiymiş.
Allah Allah.
Arkadaşlar bu böyle olmaz. Bak ekibimiz yavaş yavaş dağılıyor. Yarın bir gün bebeğim de kafam olmazsa çok yani sıkıntı olur bu iş.
Şöyle. Tamam. Heh. Abi evet, senin kafanın olması lazım. Kafasız kaan style olur mu hiç?
Yani olmaz. Kafasız kimse olmaz yani.
Yani evet ama sen varsın.
Sen de vardın.
Ben yoktum.
Nasıl sen de öyleydin?
Abi ama sonuç olarak artık değilim.
Ya Allah'ım ben de olmayacağım. Geçecek bu biliyorum.
Allah'ın izniyle inşallah geçer abi yani. Melis abla seni böyle görürse bir dalga geçer, bir dalga geçer der ki beyinsiz kaan style.
Herkes bana onu diyor zaten de yani. Valla ne yapayım ki? Nasıl oldu ki bu?
Ya bilmiyorum ki nasıl olduğunu anlam.
Bir şey diyeceğim. Bak bir şey diyeceğim.
Heh.
Senin başına geldi değil mi? İlayda'nın başına gelmedi bu.
Evet, sıra İlayda'da mı?
Hayır. Bunu İlayda bize yapmış olmasın. Sana da oldu, bana da oldu.
Allah Allah, aslında doğru diyorsun abi. Acaba İlayda mı yaptı?
Yani ben de ondan şüpheleniyorum. Onun böyle güçleri var.
Ama ya sırayla yapıyorsa, ya sırayla oluyorsa bu iş ya da İlayda kafasız da olursa.
O yapmamıştır o zaman.
Evet, peki İlayda nerede abi?
Bilmiyorum, hep ortalardan kayboluyor. Nerede acaba yine?
Evet, ben anlamadım. Neredesin İlayda? İlayda! Maymun!
Ya kardeşim niye maymun diye çağırıyorsun ya?
Maymun gel bile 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 bile. Gel bile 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 bile.
Aha geliyor geliyor. Lan lan dikkat et.
Allah Allah, sen de kimsin ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam buyur.
Burada Kaan Style'le bir adam varmış. Nerede o?
Kendisi karşınızda.
Benim.
Kaan Bey hani internetten konuşmuştuk ya şu arsa için.
He evet evet buyurun.
Ya bu tip ne ya? Yok arsa falan almıyorum. Şaklaban olmuşsunuz iyice.
Ya maske takmakla şaklabandın ne alakası var?
Abo abime şaklaban dedi.
Allah Allah. Efe dur dur, plan buldum, bir plan buldum.
Ne planı?
Bahçeyi var ya bak, parti alanı gibi bir düzenliyoruz tamam mı? Maskeli bala diyoruz. Herkes maske takıyor. Sen de tak. O zaman kimse yargılamaz beni. Nasıl?
Abi inşallah hiç maske takamam bu sıcakta. Kusura bakma.
Ya of ya of ya.
Hava sıcak yani. Hava sıcaklığında yani ne olur? Anca havuza girilir. Hoppa hop hop hop.
Joker!
Style şehri.
Geldi Joker geldi.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Aa, İlayda suratın gözüküyor. Suratını kapatacak bir şey bul.
Ya bu Joker'in zaten böyle değil mi maskesi?
Böyle böyle.
He, dili yok. Ne olmuş Kaan abi farklı bir şey takmış. Ne oldu?
Abişimize şaklaban diyorlar.
Ne? Kim ne Joker var?
Bir tane arsa almak isteyen bir adam.
Kaan abi bence al bunu tak. Bak bu daha havalı.
Bakayım.
Baksana en azından biraz korkutucu. Iy, daha korkunç.
Ey!
Arkaya bak, arkaya bak. Allah'ım bu ne? Aa!
Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Lan ya bu ne? Bu tip ne Allah aşkına? Bu tip ne? Ne? Biri bana açıklasın bu ne?
Anlamadım ki ya.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Hayat bitti artık Kaan abi için. Hayat bitti.
Geçecek bunlar, geçecek ben biliyorum.
Bu da da gelir, bu da da geçer.
Abi yani.
Hastanenin kafası geri mi gelir?
Beyinsiz kaan style, beyinsiz kaan style, beyinsiz kaan style.
Aa, robotlar konuşuyor.
Vallahi yeter artık, ben gidiyorum, yeter, dayanamayacağım. Ah, bir uyumuşum ya ufak. Oh.
Uyumuş musun?
Ha, bayılmışım. Ya yeter artık, ben bu maskeyi falan da çıkartıyorum. Yeter be kardeşim ya.
Oh!
Allah Allah. Ne oldu?
Oh!
Ne oldu?
Geri geldi.
Geri geldi.
Gel. Allah! İşte bu. İşte bu.
İşte bu.
Ya.
Geliyor.
Ya. Geliyor, geliyor.
Geliyor geliyor. Havalı geliyor. Darararara. Şimdi o zaman arsa sahipleri gelebilir. Gel abi, arsa sahipleri için belediye başkanının yanına gidelim. Orada bekleyelim.
Ya bu ne, maske takıyoruz diye görüşme iptal mi olur ya? Allah, bu ne saçmalıktır ya.
Tabi abi, yapacak bir şey yok yani. Şimdi sen de kimse ciddiye almaz ki. Ben de gelsem maske takan bir adamla görüşsem derim abi sen dalga mı geçiyorsun? Ben buraya iş konuşmaya geldim, sen maske takmışsın derim yani. Bence haklıyım.
Ya bilemedim.
Yani kale alınmıyor gibi hissederim kendimi. Komik gibi bir şey yani.
Geri gelmiş.
Evet başkanım, hastalığım geçti de yani geçici bir şeymiş.
Aa, ulan oğlum kafan yoktu senin. Nasıl hastalık bu?
Yani bilmiyorum, hastalık işte, bir şekilde hastalık. Yani nasıl oldu ben de bilmiyorum.
Bak evladım, kafan yoksa ben sana kafa nakli yapabilirim.
Vallahi başkanım benim kafam var, hem de o kadar büyük bir kafam var ki yani merak etmeyin. Neyse hadi görüşmeye çağırın.
Evet, görüşmeye gelsinler ya, ben çok merak ettim arkadaşlar. Görüşmeye gelsinler de şu arsayı satsın abi şimdi bir rahatlasın. Yoksa durmayacak. Arsa da arsa, arsa da arsa, arsa da arsa. Sabah yatıyor arsa, akşam yatıyor. Ya gece rüyasında
Ne yapayım, bir satılsın da rahat edeyim ya.
arsa, arsa.
Ya sen de para para diyorsun, ne yapayım? Sana yetiştirmek için çalışıyoruz.
Abi yapacak bir şey yok. Para önemli bir şey bu devirde yani.
E tamam, beni yargılama o zaman.
Ama olsun.
Eh işte <laughs> diyecek bir şey bulamadı.
Hani adam niye gelmedi hala abi?
Ne bileyim adam niye gel. Aha geldi. Vallahi geldi.
Heh. Kardeşim hoş geldin.
Aha sonunda Galatasaray düzelmiş.
Kardeşim kusura bakma yani.
Evet.
Sen de geldin Galatasaray'dan korktun mortun, ayıp ettin yani. İnsan dalga geçer mi hiç abi şimdi?
Efe şimdi raconu koyuyorum bir dakika. <clears throat> Şimdi son görüşmeyi terk ettiğiniz için %10 ekstra zam koyuyorum görüşme teklifine.
Yani bu benim sorunum değil kaan Style. Ya bu sizin sorununuz. Hiç fark etmez.
Ya nasıl bizim sorunumuz? Sen terk ettin gittin görüşmeyi. Biz o kadar ayarladık, haftalarca görüşme yaptık yani, bu muydu?
Korktum, korktum. Sence benim kafam olmasa sen ne yapardın?
Tamam, ben size indirim yapacaktım o zaman. Yapacağım indirimi iptal ediyorum. Öyle anlaşırsak anlaşırız.
İndirim mi? Olabilir aslında.
Tamam o zaman konuştuğumuz fiyata anlaştık mı?
Anlaştık. Alın bakalım. Bu da çantadaki. Çantada bütün paralar çantada.
Ah, oh vallahi geldi. Tamamdır, hayrını görün. Hadi bakalım, görüşmek üzere.
Oh paralar geldi. O zaman yeni bir araba satın almadık mı?
Oha sen de var ya, araba mezarlığına döndürecek evin bahçesini.
Ama ne yapayım, canım çekmişti ya. Arabaları, hep yeni arabalara binmek çok hoşuma gidiyor.
Efe bak sana bir fikir vereyim.
Heh.
Araba almak yerine arabaları kiralayalım.
İstediğinde binersin, sonra geri götürürsün.
O zaman çarpınca o arabaya biz parasını ödüyoruz. Hep çarpıyor İlayda falan, kaçırıyorlar.
Kafa kaan style, kafa kaan style.
Evet, kafa kaan style. Bak kafa kaan style.
İçtim dilim yandı amanın amanın.
Kanstayla'ya abone oldum. Amanın amanın. Dın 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 dın.
Videoya da like attım, ben sana hayranım.